İnsan yaşamı neden 300 kemikle doğup 206 kemikle son bulur? İnsan vücudu hayata 300 kemikle başlar. Evet, doğumdan hemen sonra sahip olduğumuz kemik sayısı 300'dür. Ancak zamanla bir dönüşüm süreci başlar ve bu sayı 206'ya düşer. Peki ama nasıl? Ne olur da 100'e yakın kemik kaybolur? Bu dönüşümün en büyük gizemi kafatasında gizlidir. Yeni doğan bir bebek kafatasının her bir parçası ayrı bir yapıdadır. Yumuşak ve esnek olan bu kemikler zamanla birleşir ve güçlenir. Örneğin 8 ayrı kemikten oluşan ön kafa kemiği büyüdükçe tek bir kemik haline alır. Bu doğanın karmaşık bir mühendislik harikasıdır. Omurga da benzer şekilde değişir. Bebeklerin omurgasında 33-34 omur bulunurken bu sayı gizemli bir şekilde 26'ya düşer. Sakrum adı verilen kemik başlangıçta 5 parça halindeyken birleştikçe tek bir yapı haline gelir. Aynı şekilde kuyruk sokumu 4 ayrı kemikten tek bir yapıya dönüşür. Ama değişim sadece kafatası ve omurgada olmaz. El ve ayak kemikleri de bu dönüşümün bir parçasıdır. Bebeklerin bilek ve tarak kemikleri küçük ve çok sayıdayken bu kemikler birleşerek zamanla daha az ama daha güçlü hale gelir. Aynı durum pelvis kemiği için de geçerlidir. Doğumda 3 parçadan oluşan pelvis zamanla birleşerek tek bir kemik oluşturur. Ve bu bütün değişim doğumdan sonraki yıllarda 20-25 yaşına kadar devam eder. Bütün bu süreç vücudumuzun ne kadar karmaşık ve şaşırtıcı olduğunu gösterir. Aslında kemikler kaybolmaz, birleşir ve güçlenir. Doğumda sahip olduğumuz kemiklerin neredeyse üçte birini kaybetmiş gibi görünsek de aslında gerçekte sadece daha sağlam yapılar halini alır. Bizi bir arada tutan bu gizemli süreç insan vücudunun en derin sırlarından birini oluşturuyor. Daha fazla içerik için kanalımı takip etmeyi unutmayın.